Bu cümlede altı çizili sözle şiirin hangi yönü belirtilmek istenmiştir diyor bize gençler. Altı çizili sözümüz ne? Aklın yoğurduğu hakikatin dışındadır. Bakın burada hakikat kelimesi gözünüze çarpıyor mu? Ne demek hakikat? Gerçek demek. Gerçeğin neresindeymiş? Dışındaymış. Aslında şu anda bile cevabımız çıktı ama biz yine de parçaya bakalım. Şiirin ilkesi insanın üstün bir güzelliği özlemesidir. Bu ilke bir coşkunlukta, bir ruh taşkınlığında kendini gösterir. Bu coşkunluk aklın yoğurduğu hakikatin dışındadır. Yani aklımızla yoğurmadığımız bir kısım. Aklımızla yoğurursak nasıl olur? Hakikat olur, değil mi? Gerçek olur. Gerçek olmayan şey bizim aklımızın alamadığı şeylerdir. Hayalimizdedir, değil mi? Cevaplara bakalım. Anlam yoğunluğu alakası yok. Özgünlük, bununla da alakası yok. Evrensellikle de alakası yok. Özgürlükle de alakası yok. Biz daha bunu okumadan zaten hakikatin dışındayı görünce gerçeküstü olduğunu anlamalıyız. Neden? Bakın hakikat, gerçek, dışında, üstünde. Gerçeğin üstü, hakikatin dışı. Cevabımız Edirne.